Merhabalar, ben Mert Kuşkapan. Bugün sizlere N Z X T'nin bir oyuncu kasasını inceleyeceğim ve gerçekten bu zamana kadar gördüğüm kasalardan en iyisi abi. Çünkü tamamen premium odaklı ve tasarım trendlerini çok iyi şekilde kullanan bir oyuncu kasası. N Z X T sadece kasa değil, sıvı soğutma sistemleri ve aynı zamanda da ek aparatlar da sizlere sağlıyor. N Z X T'nin web sitesinden de zaten bunların detaylarını görebilirsiniz arkadaşlar. E peki böyle bir kasada ben ön tarafında fanlar, üst tarafında vesaire bir şeyler görmüyorum diyorsunuz ama burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Güçlü bir sisteme modern bir kasa yakışır. Biraz daha büyük kasalar isteyebilirsiniz. Onun için farklı N Z X T kasa modellerine bakabilirsiniz ama ben tamamen modernlikten, sadelikten yanayım. İçerisinde R G B şovları da zaten yapılıyor. E o yüzden de böyle bir kasa bence benim için çok şık. Bizim sistemimiz de oldukça güçlü bir sistem. Ryzen yedi üç bin sekiz yüz X, daha sonrasında da Asus TUF Gaming serisinden X beş yüz yetmiş Wi-Fi anakart ve aynı zamanda da burada R T X üç bin yetmişimiz var. Bu da Asus'un bir ekran kartı. Haliyle böyle bir sistemde N Z X T enfes abi. Bu videoda sıvı soğutmayı da göreceksiniz. Sistem tamamen yükteyken elli beş dereceyi geçmiyor. elli altı bir olup gidiyor ama hadi elli beş diyelim biz. dört nokta iki gigahertz'de elli beş derece gerçekten de güzel bir rakam. Bayağı güzel bir rakam. Modern tasarım trendlerine uyarak çok güzel bir kasayı ortaya çıkarmışlar ama biz sistemimizi bu kasanın içerisinde bir montajlayalım. Daha sonrasında da bunun bir de yazılımına bakalım. O zaman sistem toplama videosu başlasın.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
I'm just calling to say I to say.
I'm just I'm just calling to say I to say I'm just.
Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place where I belong? Everyone could break my heart, but I try my best to not fall apart.
And I find it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. You'll be my pleasure. I got nothing to be scared of, because where people live, there is always love. I know the answers in my heart, so I'll try my best to not fall apart. And I find it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. Will you be my pleasure? I know the answers in my heart. Pleasure, oh, oh yeah. And I find it hard to let go. Memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. Will you be my pleasure?
When I look around me, everything I had went up in flames. My lonely way. I never pray to God anymore. I'd rather no one hurt me.
Kulaklıklarınızı takın çünkü mangal partisi var.
When I, everything I had went up in flames. My lonely way.
Evet, sistem toplama videosunu izlediniz ve o izlediğiniz video bilmiyorum üç dakika dört dakika olabilir ama o tamamen bir sekiz saatlik dokuz saatlik bir videoydu. dokuz saat boyunca öyle bir emek verdik.
Eski kasadan çıkarıldı, temizlendi, buraya tek tek montajlandı. Her montajlanırken ışıklar, açılar, kameralar vesaire her şey ayarlandı vesaire. Ama değdiğini düşünüyorum ve dilerseniz bu kasanın size başka bir özelliğinden bahsedeyim arkadaşlar. Bu kasa üzerindeki soğutma sistemi oldukça yeterli vaziyette. Çünkü bazı insanlar şunu söyleyebilir. Tamam kasa güzel, R G B'si de var, o da var, bu da var ama içindeki hava akışı nasıl? Ben hava akışını da beğendim. Şu yan tarafındaki deliklerden buradaki fanlarımız olduğu gibi havayı çekiyorlar ve içeride bu hava dolaşarak arkadaki egzozdan ve buradan tahliye edilebiliyor. Hava kısmında da herhangi bir sorun yaşamadım ben. Önceki kasamda bunu biraz yaşıyordum ama burada tamamen sistem o sıcak havayı tahliye edebiliyor. Bu ekstra güzel bir şey. N Z X T H beş yüz on i'ye şöyle biraz yakından bakalım arkadaşlar. Kasanın ön tarafında herhangi bir şey yok. Bu biraz alışılmışın dışında gibi gelebilir sizlere ama bence böyle olması en güzel şeylerden bir tanesi. Ve ön tarafta gördüğünüz gibi sadece bir N Z X T yazısı var. Bu yine modernliği böyle simgelemeye başlıyor. Üst tarafına baktığımızda bir adet güç butonu ve güç butonunun etrafında bir power ledimiz var ve o power ledinde de hard disk aktivitesini de görebiliyorsunuz. Onun bir yanına baktığınızda U S B portunu görüyorsunuz. Bu U S B portu üç sıfır arkadaşlar. Onun bir yanına baktığınızda Type-C portunu ve bir yanında da kulaklık mikrofon combo jack'ınızı görüyorsunuz. Kulaklık mikrofon combo jack'ı dediğimiz şey aynı laptoplardaki gibi de tek port üzerinden hem kulaklık hem de mikrofon sinyalleri verilir. Ama N Z X T'nin kasasının içerisinde bu portu ayıran küçük bir aparat çıkıyor. Bu aparat yardımıyla kulaklık ve mikrofon için ayrı ayrı iki tane jack'a bunu dönüştürebiliyorsunuz. Üst tarafında gördüğünüz gibi yüz yirmi milimetrelik bir fan yerleştirmeniz için ızgara bulunuyor. Sol yan tarafa doğru baktığınızda burada bir cam bizi karşılıyor. Bu camın arkasında da devasa büyük bir alan var. üç fanlı ve olabildiğince büyük olan ekran kartını buraya rahatlıkla yerleştirebiliyorsunuz ve hatta yanında da bir radyatör var arkadaşlar. Alt tarafa ben bin elli wattlık bir güç kaynağı yerleştirdim ve bu devasa bir şekilde sığabildi. Eski kasamda sığamıyordu. O kablo çıkıntıları vesaire biraz sorun yaratıyordu ama ben buraya güçlü bir güç kaynağı, kabloları vesaire toplayabileceğim bir alana rahatlıkla erişebiliyorum. Ve aynı zamanda da iki buçuk inçlik iki tane S S D yuvamız ve iki tane de üç buçuk inçlik hard disk yuvamız bulunuyor. Böyle bir kasada pek hard disk kullanacağınızı zannetmiyorum arkadaşlar. Kasanın arka tarafına baktığımızda P C Express slotlarımızı ve aynı zamanda da yine yüz yirmi milimetrelik fanlarımızı görebiliyoruz. Dikey olarak ekran kartı konumlandırma şansınız da var. Ben bir aparat alıp da onu yapacağım. Gerçekten de buna ihtiyacım var diye düşünüyorum. Buradaki camımız olsun, kasanın kendi yapısı olsun, ağırlığı olsun oldukça kabul edilebilir bir seviyede. Ağırlık merkezini vesaire çok güzel dengeleyebilmişler. İçerisindeki hava akışını da çok güzel dengeleyebilmişler. Ben açıkçası bu kasayı beğendim arkadaşlar. Bu kasanın üzerinde R G B aydınlatmalar var. Hem arkasında hem de şu üst kısmında.
Ama bir de bunun akıllı tarafı var. H beş yüz on ve H beş yüz on i var. H beş yüz on akıllı olmayanı, H beş yüz on i ise akıllı olanı. N Z X T'nin cam dediğimiz bir uygulaması var. N Z X T cam uygulamasına şimdi dilerseniz bir yakından bakalım. Bu uygulamada biz kasamızı nasıl kontrol ediyormuşuz, ne oluyormuş, ne bitiyormuş bunları bir görelim. Herhangi bir kumanda vesaire yok gördüğünüz gibi. Ben fanları da, aydınlatmayı da, sistem overclock'unu da vesaire bütün her şeyi bu uygulamadan o kadar iyi bir şekilde kontrol edebiliyorum ki tarifi yok. O zaman şimdi dilerseniz N Z X T cam uygulamasına yakından bakalım.
Bizim N Z X T H beş yüz on i modelli olduğu için, yani akıllı modelli olduğu için N Z X T'nin uygulamasını bilgisayarımıza yükleyebiliyoruz. Uygulamada Dark Mode özelliğini aktifleştirdik. Bu yüzden siz şu anda hani siyah vesaire görüyorsunuz. Şimdi P C monitörü kısmında benim işlemcim, ekran kartım, network tüketimim, diskim, RAM'im, bütün detayların hepsini görüyorum. Yani bilgisayarımda ne kadar RAM tüketiliyor, ne kadar işlemci tüketiliyor, ne oluyor, ne bitiyor diye ayrı ayrı yerlerden, görev yöneticisinden bakmaya falan gerek yok. Bütün her şeyi bana burada ilk baş veriyor. Sistem hakkında bölümü var. Burada da sistem özelliklerimizi görebiliyoruz. İşte ne kadarlık bir, e, RAM'imiz var, hangi marka, hangi model, hangi marka ses kartı cihazımız var gibi gibi. Game menüsü altından oyunlarla alakalı çeşitli bilgiler edinebiliyorsunuz. Ama şu anda bilgisayarımda oyun yüklü değil, o yüzden bu kısmı es geçiyorum. Lighting dediğimiz bir bölüm var. Burada bizim bilgisayarımız üzerinde bulunan aydınlatmaları yönetmeye başlıyoruz. Bilgisayarımız üzerinde R G B ledlerimiz var ve aynı zamanda da sıvı soğutmamızın üzerinde bir R G B ledi var. Bir de onun üzerinde N Z X T yazısı var. Bu da R G B. Yazılım üzerinden ben bunların üçünü de ayrı ayrı yönetebiliyorum. Mesela şu anda R G B'yi kapattım. Şimdi gördüğünüz gibi sıvı soğutmanın etrafındaki aydınlatmayı kapattım. Ve şimdi de N Z X T yazısını kapattım. Bunların üçünü de ayrı ayrı R G B stilleriyle birlikte yönetebiliyor ve buradan da kendinize özel profiller oluşturabiliyorsunuz. Mesela ben white dedim ve şu an white'e döndü hepsi. Daha sonrasında, e, bir renk döngüsü oluşturuyorum burada. N Z X T Profile dediğimiz bir bölüm var. Eğer müzik dinliyorsanız müziğe göre bunu ayarlayabiliyorsunuz ya da hazır profiller belirtebiliyorsunuz. Ben mesela default üzerinde geliyorum, diyorum ki benim kasamın üzerindeki aydınlatmalar şu şekilde olsun. Ve bunun L E D sayısı şu kadar olsun, bunun hızı da şu kadar olsun gibi çeşitli ayarlamalar yapabiliyor ve bunların renklerini istediğim gibi değiştirebiliyorum. Burada bir sürü R G B stili var. Hepsi gerçekten mükemmel seviyede. Böyle oturup saatlerce size anlatmak isterim ama L E D'ler gerçekten de kalitesini gösteriyor. Ve aynı zamanda da bunların hepsini siz sıvı soğutmaya da uygulayabiliyorsunuz. Sıvı soğutmaya ben şu anda gelip de farklı bir renk profili oluşturdum. Buradaki renklerin Ayarlamalarını istediğim gibi yapabiliyorum ve hatta custom renk de belirleyebiliyorum. Buraya renk kodu bile yazabiliyorum. Bunların karşılıklarını da bana çok rahat bir şekilde verebiliyor. Açıkçası R G B Show'da da burada bir sürü var. Siz istediğiniz gibi kendinize profiller belirleyebiliyorsunuz, renkler ayarlayabiliyorsunuz. Bunları istediğiniz gibi konumlandırabiliyorsunuz. Ve hatta siz buradaki R G B kontrolcüye ek L E D takabiliyorsunuz. İkinci bir port var. Oraya kırk tane de ayrı L E D'ler takabiliyorsunuz. Anakartın üzerinde de bunları yapabilirsiniz ama gördüğünüz üzere N Z X T cam uygulaması bize her şeyi rahat bir şekilde sunabiliyor. Hemen şöyle şuradaki hızı düşürelim ve size bir diğer özelliklerden bahsedelim. Bu da overclock. Biz işlemcimize overclock yapabiliyoruz ama bunları BIOS'tan yapıyoruz. N Z X T uygulaması bize buradan çeşitli ayarlamaları değiştirmemize izin veriyor ve burada da çeşitli sıcaklık limitlendirmeleri de koyabiliyoruz. Buradaki ayarlarımız da olabildiğince güzel çalışıyor. Cooling dediğimiz bölüm var. Burada da soğutma sistemimizi yönetiyoruz. Biliyorsunuz ki benim şu an pompam var. Bu pompanın devrini buradan ayarlayabiliyorum. Kasanın üstünde bir fanım var. Bunu ayarlayabiliyorum. Egzoz fanım var. Bunu ayarlayabiliyorum. Ön tarafta da iki adet radyatörümün fanları var. Onları da buradan ayarlayabiliyorum. Dilersem burada kendim belirli sıcaklıklara göre ayarlamalar yapabiliyorum. Dilersem de buradaki hazır profilleri kullanabiliyorum. Mesela Silent'i seçtiğimde bu makine ısınmadığı takdirde tamamen sessiz bir şekilde çalışabiliyor. Ama eğer ben çok performanslı bir işlem yapacaksam bunu performansa getiriyorum ve fanlarım yavaş yavaş devrini arttırıyor. Eğer ben herhangi bir problem olmasın, daima en yüksekçe çalışsın diyorsam burada full diye bir ayar yapmışım. Ve şu anda gördüğünüz gibi ön radyatörü fullledi, egzozu fullledi, üst fanı fullledi, pompayı fullledi. Yani buradan akıllı olarak her fanı ayrı ayrı isimlendirebiliyorsunuz, ayarlarını yapabiliyorsunuz. Sıcaklık durumlarını da yine sistem üzerinden alıyor, onlara göre ilerletiyor. Örnek veriyorum elli dereceye gelmeden ön fanı şu kadar yükseltme diyebiliyorsunuz. Bunu anakartın uygulamasında da diyorsunuz aslında ama her anakartın application düzgün çalışamayabiliyor. Fakat N Z X T burada bütün detayları en iyi bir şekilde bize verebiliyor. Power sekmesi altında N Z X T'nin desteklediği güç kaynaklarını burada kullanabiliyorsunuz. Ya da mevcut güç kaynağınız anakartınızla arasında bir bağlantıyla veri aktarımı sağlayabiliyorsa burada voltaj değerlerini vesaire de görebiliyorsunuz. Fakat bizim böyle bir desteğimiz olmadığı için bu panel bize kapalı. Audio sekmesi altından da yine ses kartıyla alakalı çeşitli işlemler yürütülebiliyor. Fakat ben Realtek ve aynı zamanda da Creative ses kartı kullanıyorum. Bu ses kartlarında destekleri yok. Setting sekmesi altına geldiğinizde de burada yine dil ayarlarınızı vesaire yapabilirsiniz. Fakat boşu boşuna bakmayın, Türkçe yok arkadaşlar. Burada uygulamayla alakalı çeşitli ayarlamalarınızı belirtebiliyorsunuz ve uygulamanın light özelliğini vesaire devreye sokabiliyorsunuz. Ben şu an dark temayı beğendiğim için dark daha da iyi.
Ama sizlere şunu söyleyebilirim ki bu L E D aydınlatmaları gerçekten de çok iyi ve hatta burada şöyle bir özellik de var. Benim işlemci sıcaklığıma göre buradaki ışıklar renk alsın ya da benim ekran kartı sıcaklığıma göre buradaki ışıklar renk alsın diyebiliyorsunuz. Ve bu sıcaklara da ayrı ayrı renk kodları tanımlayabiliyorsunuz. İşlemci seksen dereceye geldiğinde artık benim, e, bu içerideki ışıklarım kırmızıya dönüşsün vesaire diyebiliyorsunuz. Bunu istediğiniz gibi hepsinde yapılandırabiliyorsunuz arkadaşlar. N Z X T cam uygulaması bu şekildeydi. Yine detayları farklı bir videoda sizlere aktarıyor olacağım arkadaşlar.
Evet, N Z X T'nin cam uygulamasına da baktık ve bu kasayı beğendiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ben bu zamana kadar gördüğüm kasalarda, incelediğim kasalarda baktığında ya kasa güzel oluyor, yazılım iyi olmuyor ya da farklı bir durumda oluyor. İlla ki bir dezavantaj oluyor. Ama ben bu kasada tek bir tane bir dezavantaj gördüm. O da ön tarafında bir tane U S B portunun ve bir tane de Type-C portunun olması. E şimdi ben kameramı bağlıyorum, flash disk bağlıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Haliyle burada bir üç tane port bile bana yetmezken neden bunda bir tane? Burada da modern tasarım trendi biraz ortaya çıkıyor. Ama burada N Z X T'nin verdiği bir yanıt var. O da şu: U S B hub. N Z X T'nin dediğim gibi çeşitli aparatları da satılıyor. Bu aparatlardan U S B hub alarak da buradaki portlarınızı çoğaltabiliyorsunuz ve bu şekilde yine yüksek hızlı bağlantılara devam edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi N Z X T H beş yüz on i bu şekilde arkadaşlar. Yine merak ettiğiniz bir şeyler varsa aşağıda yorumlar kısmından yazabilirsiniz. N Z X T'nin web sitesine de videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O zaman videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir ve hemen şuralarda bir yerde bir abone ol butonu var. Abone ol butonuna basarak Mert Kuşkapan YouTube kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. N Z X T H beş yüz yirmi i'yi sizlerle birlikte incelemiş bulunmaktayız.